Babacım nasılsınız?
Teşekkür ederim güzel evladım. Sen nasılsın?
İyiyim geçen günden sonra. YouTuber olmayacağım diyordunuz ama gördüğüm kadarıyla arkada fonunuz, bir de yaka mikrofonunuz var. Emin adımlarla YouTuber olmaya ilerliyorsunuz.
Evladım ben YouTuber olmamaya kararlıyım da arkaya nasıl bir fon koydum?
New York.
New York. Evet. Biz de Manhattan'da yaşıyoruz zaten.
Bu hafta...
Oğlum neden New York?
Ya güzel baba New York ya.
Oğlum dünyanın en güzel şehri İstanbul. İstanbul'un tarihi, turistik, hatta doyumsuz manzaraya olan bölgeleri var, yerleri var. Sen neden onları koymuyorsun da New York'u koyuyorsun? Oğlum Ortaköy Camii var, Ayasofya var, Sultanahmet var, Rumeli Hisarı var. Ulan dünyanın en güzel stadı İstanbul'da be. İnönü Stadı var aslanım ya.
Bak bu iş yine sonu fanatikliğe gidiyor. Tekrara düşeceğiz. Bence kaydımıza girelim biz.
Babacığım ben fanatik değilim. Ben sana bir büyüğün olarak bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Ama sen ısrarla ben anlamayacağım.
3, 2, 1 kayıttayız.
Merhabalar efendim. Güzel bir İstanbul akşamından ben Rafet Güntepe sizlere selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum.
Babacığım bu haftaki konumuz elektrikli otomobiller.
Mustafa beni geriyorsun.
Neden baba?
Oğlum biz bu konuları nereden buluyoruz? Bu antik puntik konulara nereden? Biz mühendis miyiz evladım? Biz ekonomist miyiz? Biz çevre gönüllüsü müyüz? Biz neyiz evladım? Niye bu konuları tartışıyoruz? Bu teknoloji programı mı? Aslanım benim.
Ya şimdi ne bileyim ya, geçen gün okudum, kaza yapmış bir şeyler olmuş falan hani.
Babacığım bize ne? Bize ne? Dünyada her gün kaza oluyor. Bize ne?
Ya babacığım ne bileyim ya, suikast yapılabilir falan yazıyordu ya.
Oğlum, evladım, Bill Gates de bize çip takıyor. Öyle mi? CIA bizi gözetliyor. Lan neyimizi merak ediyor CIA bizi? Emekli bir aileyiz. Neyimizi merak ediyor? Mutfağımızı mı merak ediyor? Nereyi merak ediyor? Televizyonda ne seyrediyoruz onu mu merak ediyor? Lan biz televizyonda Kemal Sunal'ın filmlerini seyrediyoruz. Burada CIA nasıl bir çıkarım elde edecek? Neye karar verecek?
Ya ama ya biraz kuşak çatışması olsun istedim. Sen dedim eski kafalısın.
Babacığım Kuşak Çatışması <laughs> ismi zaten bu entel dantel isimleri nereden buluyorsun? Başka isimler koyalım bu programa ya.
Ya şimdi bak. Ben düşündüm ki sen biraz böyle klasik kafalı bir insan olduğun için bana gidersin eski klasik otomobilleri savunursun dedim.
Evet. Evet. Evet.
Ben de elektrikli arabaları savunurum dedim.
Evet.
Yapılabilecekleri söylerim dedim. Biraz tartışırız dedim ama sen baştan falsoyu verdin ya.
Peki hemen sana soruyu soruyorum. Dünyadaki ilk elektrikli otomobil ne zaman yapılmıştır? Kim tarafından yapılmıştır? Hadi konuyu savunacaksın ya. Söyle bakayım bana.
2010 2000
Efendim? Zaten sizin nesle göre her şey 2000'li yıllarda.
ama milenyum çağı hani yani X, Z kuşağı falan.
Ne, ya bırakın bu işleri ya. Bak bizi klasik diye eleştiriyorsunuz ya.
Biz klasik kafaların yaptığı en güzel şey nedir biliyor musun? Vakti zamanındaki aldığımız eğitimden dolayı bir konuyla ilgili konuşacaksak o konuyla ilgili araştırma yapmaktır. Dünyadaki ilk elektrikli otomobil 1835 yılında neymiş abinin adı? Robert Anderson.
Zaten gördüm dün geceden beri söylemez olaydım. Sabaha kadar ders çalışır gibi sahura kadar yazdın da yazdın yazdın. Dedim ben ya yandım dedim yarın dedim yani. Bu kadar çalışmaya ne gerek var ya?
Babacığım yandım diye bir şey yok. Bana bir soru soruyorsan bir de program yapıyorsak bir şeyler anlatmamız lazım. Zaten ben anlamadım neden bu elektrik. Bu teknoloji programı mı biraderim? Yahu biz komik bir program çekip araya da hani o sallanırken böyle böyle yaparken amcaların tabut taşıdığı video var ya, o videolardan falan koyup yahu izlenmeyi arttırıp ya bir şekilde para kazanmak bizim derdimiz.
Ya sen
Oğlum sen bizi bu konuların içine niye sokuyorsun aslanım ya? Derdin ne yavrum senin? Biz dünya bilim tarihine yeni katkılarda mı bulunacağız? Ne yapacağız? Oğlum ben Thomas Edison muyum? Benim kafama bir şey takılıyor evladım. Durup dururken bu elektrikli otomobil mevzusu nereden çıktı? Ulan benim haberim yokken gittin bir yerde reklam meklam bir şey mi aldın ha?
tabii tabii gittim Elon Musk'tan 200 kişilik sayfa izlenmesine reklam aldım evet.
Oğlum 200 kişinin aynı anda bir kebapçıya gittiğini düşünsene. Ciroya bak.
Güzel para.
Evet. Akşamdan beri 2 gündür beynimi yedin ya. Bir ton araştırma yaptık. Kardeşim klasik kafalı olmak budur işte. Ama sizdeki kafa öyle değil ki. Siz yeni gençlerin kafası tamamıyla bilgisayara çalışıyor. Devam edelim. Buyurun, elektrikli araba ile ilgili sorularınızı bekliyorum.
Yo ben soru moru sormuyorum ya.
Hepsinin notlarını aldım buraya.
Kuşak çatışması diye program yapalım dedik. Çatıştık.
Oğlum neden bu programın adı Kuşak Çatışması?
Mermi yağmuruna tuttum. Mermi yağmuruna tuttum beni burada ya.
Yahu kardeşim.
Zaten Haydar abi diyor kafam rahat istediğim gibi konuşurum sıkıntı yok.
Buyurun.
Onu ben saklamıştım ya.
Ne yapmıştın? Sen Haydar abi, bir tek Haydar abi mi zannediyorsun ya?
Saklamıştım onu.
Bir tek Haydar abi mi? Sen Haydar abinin ailesini ve Haydar abi bu kadar küçük mü görüyorsun ya?
Babadan olan nesil bunlara.
Bunların ailesi, Haydar abimin ailesi o kadar geniş ki aşiret gibi bunlar. Aşiret. Kömürlüğe saklamışsın. Garibim aşağıda bağırıyordu. Ben buradayım, ben buradayım diye gittim aldım geldim.
<laughs> Gittin aldın geldin mi?
Evet.
Enerji çekiyor değil mi? Yani birbirinize bir bağ var arada belli.
Ya kardeşim, oğlum, evladım, ben sana geçen sefer de anlattım. Geçen sefer de bizim Haydar abiyle olan hatıralarımızı, onunla olan temaslarımızı anlatsak destan olur ama anlamıyorsunuz. Anlamamakta ısrar ediyorsunuz. Ama Haydar abi bir gün size gerçeği anlatacak. Evet buyurun, elektrikli arabalarla ilgili, otomobillerle ilgili sorularınızı sorun.
Şimdi Rafet Bey,
Buyurunuz efendim.
kuşak çatışması yapalım dedik. Ben kurşun yağmuruna geldim burada.
Kurşun yağmurda geldin.
Evet ya deseydin çelik yelek giyer gelirdim ya dedim. Baba dedim konumuz kuşak çatışması dedim.
Bir şey sorabilir miyim?
Dümdüz ettin beni burada ya.
Bir şey senin sorabilir miyim? Sezen ablanın bazı şarkıları var. Onların telifleri var mı? Şimdi araya da onu mu koyacaksın? Ne yapacaksın?
Seni versinler ellere, beni bana kurşunlar.
Kurşun yedim ey sol yanımdan yaralandın mı?
Ne yapmak istiyorsun oğlum sen? Benle gizli bak, delikanlı gibi söyle. Benle gizli reklam falan aldın mı? Sponsorluk mu aldın? Ne yaptın?
Evet, kardeşler elektrikli otomobillerden.
Kardeşler elektrikli.
Öz kardeşler.
Öz kardeşlerim. Bravo, tebrik ediyorum.
Çünkü kardeşler yok bak.
Nerede abi bunların yeri?
Kardeşler otomobil çok fırlama yapmış bu aralar. Öz kardeşler elektronik otomobil malzemelerinden reklam aldım.
İsmi bu kadar uzunsa <laughs> ücretli veya kalındır yani. Benim anladığım kadarıyla oğlum. Yani evet.
Ya bir miktar aldık, evet, bir miktar aldık.
Bir miktar aldım. Peki efendim, tamam o zaman aldığımız paranın hakkını verelim bari.
Yaka mikrofonu nasıl aldım sanıyorsun ya?
Buyurun soru sorun, dinliyorum sizi.
Senin yaşıtların bu elektronik arabaları niye istemiyor?
Bak şimdi gene beni böyle dellendiriyorsun yani, beni sinirlendiriyorsun. Elektronik araba değil, elektrikli otomobil. Aslında pilli araç. Pilli pilli pilli. Hani benim sana çocukluğunda aldığım pilli araba vardı ya. Hatırlıyor musun oyuncak otomobil?
Evet, evet.
Aa o işte. Onun gelişmiş hali bu.
Ya siz otomatik araba da sevmiyorsunuz çok.
Babacığım otomatik arabaları sevmiyoruz diye bir şey yok. Bak aslan parçası, sana şöyle izah edeyim. Eğer bir şeyin kontrolü senin elinde değilse sen onu idare edemezsin. Güç hep senin elinde olacak.
Hakimiyet şoförde mi diyorsun yani?
Hakimiyet her zaman sürücüde.
Madem elektrikli araçlar, otomobiller hakkında bu kadar çok bilgim var. Ben de şimdi Google Hazretlerine sordum. Türkiye'de, Türkiye toprakları içerisinde ilk elektrikli otomobil ne zaman yapılmıştır?
Evet. Türkiye'de ilk elektrikli otomobil 1888 yılında 2. Abdülhamit Han Hazretleri döneminde yaptırılmıştır oğlum. İki tane İngiliz abimiz yapmış.
Sen bunu da mı araştırdın?
Evet.
Ya ödev çalışır gibi çalışmışsın. Tabii ki çatışamayız bu konuyla ilgili.
Babacığım nasıl çatışalım? Nasıl çatışalım? Bana onu söyle ya, beni tekrara düşürme aslan parçası. Nasıl çatışalım? Bu teknik bir konu. Ben sana demin de söyledim. Ya buradan böyle bir şey çıkacak. Böyle falan filan. Anladın mı? Komik bir video olacak. Millet izleyecek. Niye böyle yapıyorsun aslan parçası ya? Hem niye, ben tekrar soruyorum. Bu programın adı niye Kuşak Çatışması?
Çatışıyoruz şu an.
Babacığım birlikte bir karar verseydik bu programın adını başka bir şey koysaydık.
Çatışarak aldık bu kararı.
Efendim?
Çatışarak aldık bu kararı.
Ben hiç seninle çatışmadım bu konuda. Geldin bana dedin ki efendim
Çatıştık gece, ışıklar yandı bu evde. Rafet Güntepe'nin evinin ışıkları sabah 7'ye kadar sönmedi o gece.
babacığım hiç alakası yok. Biz seninle hiç çatışmadık. Senin iki tane entel dantel arkadaşın programın adı Kuşak Çatışması olsun dedi. Sen de bana geldin dedin ki baba bu programın adı Kuşak Çatışması olsun. Oğlum niye bu programın adı Kuşak Çatışması? Biz seninle çatışmak zorunda. Baba oğul niye çatışalım ya?
Ne olsun baba bizim adımız?
Babaya sor.
Ya böyle bir ego olamaz ama ya.
Babacığım ne oldu, beğenmedin mi?
Ya ben sana sorarım.
Tamam, alternatiflere bakalım.
Çok merak ediyorum baba. Nedir o alternatifler?
Soralım babaya.
<laughs> Bu şey gibi oldu ya.
Ne gibi oldu evladım?
Yani
Bak ben sana alternatifleri sayayım. Onlarca alternatif. Sen arasından birini seç. Birkaç tanesini sayayım. Babaya soralım. Soralım babaya. Babaya sor. Sor babaya. Yani alternatifler var.
yine çok demokratik bir seçim oluyor baba bu.
Nasıl yani?
Ya harika demokratik, siyah beyaz kadar net bir demokratik seçim var şu an.
Aynen siyah ve beyaz net evladım, yani bunları ortaya koyalım. Bir tanesini seçelim.
Olmaz, hayır. Bu güzel.
Bu güzel.
Tabii ya, çatışacağız seninle, komik şeyler çıkacak. Ben bu programı nasıl keşfettim? Seninle evde bir konu hakkında konuşurken aslında çok komikleştiğimizi fark ettim.
Babacığım tamam da elektrikli arabada nasıl biz komikleşeceğiz? Elektrik mi çarpacak bizi? Ne yapacak? Hani böyle videolar var ya, elektrik falan yapıyor.
Ya ben dedim ki yani sen elektrikli araba...
Tamam, ben sana elektrikli arabayla ilgili şimdi şakayı yapıyorum. Koltuğa oturdum, beni elektrik çarptı.
Neden?
Elektrikli arabadayız ya. Arabanın kapısını tuttum. Kontakta şey yaptı, elektrik kontağı yaptı, beni elektrik çarptı.
Sevgili dinleyenler, yani beni dinleyenler, babamı izleyenler, az önceki soğuk Alaska kıvamında esprilerden dolayı hepinizden özür diliyorum. Malum babam belirli bir yaşın üstünde olduğu için esprileri de belirli bir yaşın üstünde. Kusura bakmayın. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben az önce ufak bir donma krizi, bir hipotermi geçirdim. Geri geldim. Evet. Az önceki esprileri neden yaptınız? <laughs>
Babacığım ne yapmamı bekliyorsun? Benden bana elektrikli araçlar hakkında komik sözler söylememi söylüyorsun. Yani komik bir şeyler yapayım. Yahu yapamıyorum. Konu elektrikli.
Ben burada elektrik aldım. <laughs>
Ben bu konudan hiç elektrik alamadım. Yani kardeşim, oğlum, evladım ne yapayım? Yani şu anda bakayım 1,
Ya biz şimdi seninle elektrikli arabaları konuşamayacak mıyız?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayfa not almışım elektrikli araçlarla ilgili.
Ya biz bugün elektrikli arabaları konuşamayacağız.
Babacığım konuşamıyoruz çünkü konuya vakıf değiliz. Yani çeşitli kaynaklardan araştırmalar yapıyoruz. Konuyla ilgili espri de üretemiyorum. Nasıl üreteyim espri? Baktım üretilmiş espri de yok. İşin enteresan tarafı.
O zaman ne yapalım, bitirelim mi bu bölümü?
Babacığım bu konuyu bitirelim. Hatta bu videoyu da yayınlamayalım.
Yok yok, yayınlayalım. Evet baba, bugün konukların da var gördüğüm kadarıyla.
Olmaz mı? Canlarım benim, bir tanelerim, hayranlarım gelmiş.
Kedileri. <laughs>
Kedilerim, Pamuk burada, baba burada, Tombik burada, ablam burada. Pardon, çok özür dilerim. Benim en büyük hayranım kızım burada. Bunun ismi Baba. Sabahtan beri orada oturuyor ve sessiz sessiz bizi izliyor. Ne yapıyoruz diye. Tamam baba, sen gidebilirsin.
Alın bunu buradan.
Evet, hadi oğlum sen git.
Evet, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.